Merhaba arkadaşlar, ben bugün ne yapacak bugün arkadaşlar e, hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Arda İngilizce, Japonca niye konuş yapmışsın? Japonca, Japonca yapmış.
Ben yapmadım. Bak bak çok sinir oluyorum. İkide bir oyuna ilk başladığımda bakın yerin dibindeyim. Bak çıktım. Suyumuz yok. Bir tane su içecek. Su, suyu nasıl alacağız lan, olmuyor.
Bekle, beklemem. Heh, orada. Ama on tane şey vermem lazım.
E git kazıkçı ya. Şuradan bari balığımızı alalım.
Burada ne?
Balık mı? Yok. Aa. Çok iyi çok iyi, lazımdı bunlar bana. Sen git iki dakikaya bekle ya. Balta git iki dakikaya. Sen gel sen gel sen gel. Eşyalarımın hepsini oraya koyacağım. Bir adaya adaya gittiğimde alırım. Lazım olacak eşya.
O silah mı var?
Evet.
Silahını silah bırakma. Onun şey gelirse köpek balığı öldürürsün.
Balık. Oo, silahım var ona göre.
Silahını alsana elinden. Bu silah değil mi?
Hayır. Gel yine sokacağım. Sokacağım tabii tabii. Lan.
Bu ne?
Gel buraya.
Şu aşağıdaki şey ne?
Bu mu?
Hayır, altında şu ne? Ha, balık balık.
Balık.
Tamam. Bu oyunu eskiden ben oynuyordum.
Evet. Böyle biz anneannem gibi yükledik değil mi?
Evet, ama çok güzel. Ama beraber girilmiyordu. Tek sıkıntısı oydu.
Yes be. Çanta yapabileceğim artık, yeter.
Çanta mı? Ha, aynen çanta yapmam lazım.
Yapmasam mı lan?
Yap.
Oha, ben kendim şey yapayım mı lan ev?
Yap.
Be, sen de yükle bunu, tamam mı? Annen telefonu.
Tamam. Yatak yapsana, uyursun. Yatak yap.
Şöyle lazım. Yatak nerede?
Yataklar.
Yatak bakayım.
Yatak şu an kilitli.
Nerede?
Yatak kilitli.
Şey yapayım, bekle.
Şunlara şuralarda bir yerlerde var.
Aha yatak mı bu değilmiş, tamam. Dur dur Fufu dur dur bir şey yapacağım ben.
Dur bir, dur bir. Bence yapma.
Çivi falan lazım.
Şuna gir bir. Şuna yapma.
Şey yapacağım. Ne oluyor lan? Gibi lan. Hadi gelsin, ne oluyor lan? Hadi lan. Gelsin lan köpek balığı gel. Aa susuz. Aa susuz kaldık, gebereceğiz. Lan gebereceğim lan. Ha.
Ha, içtin içtin.
Al al. İçmedim şu an. İçtim. otuz dokuz. Lan gelsene lan buraya sen. Seni almam lazım.
Daha da yukarı. Daha da yukarı. Daha da birazcık daha yukarı.
Olur mu bu kadar?
Olur galiba.
Kayboldu Allah'ım.
Alamaz. Dur dur. Ha onu al. O güzel güzel. Beraberdi. Beraber bir bakalım tamam. Giriliyor.
Araştırak bir. Oğlum suyumuz varmış lan burada.
Ara.
Suyu diyorum.
Yeme yemek ye karnın.
Yemeğim daha var.
Ha.
altmış, yüzde altmış yedi. Ya suyumuz oğlum varmış lan bizim suyumuz.
Suyunu fazla harcama.
Niye?
Böyle birazcık şöyle sıfırlarda harca tamam.
Su var ki.
Yemeğin de var güzel.
Maşallah. Her bir kasada eşyalar var.
Kızartma şeyi var mı sende? Balık kızartma.
Yok.
İki tane baltam var.
Üç. Bu da var ama bunu kullanmıyorum. Bunu bir adaya falan gittim mi baltayla ağaç keserim.
Gitsene bir tane daha.
Gideceğim. Bu, bu, yani bu bölümde gideceğim.
Diğer bölümde de gitmiştin. Bak şurada ada var.
Şuradan ben hemen bir suyumu üreteyim. Ver oğlum su.
Su önemli ya.
Su bayağı önemli.
Şuraya gir bir.
Ahmet. Fufa dişim koptu. Bugün şu adaya gideceğiz. Şurada ada var.
Şey ya şey şey var.
Burada.
Bak aha.
Şu mu? Çok kötü olup şimdi bas. Alırım.
Ton.
Ne ne nereye geldi?
Hiçbir şey yani.
Geç oldu. Atamıyorsun. Geldi.
Çat çıtan.
Denize girsene bir öldür onu.
Hayır öldürülmüyor. Aha otuz. Vurdum bir tane.
Ah canım gidiyor. La yiyecek, öleceğim.
Lan geber lan geber. Gelsene lan. Hadi. Yiyorsa. Isırıyordu lan teknemi. Teknemi. Aha geldi geldi diyor. Bu da ağlıyor. Ay geldi geldi. Ay geldi geldi.
Büyüt büyüt. Büyüt.
Dur lan büyüteceğiz.
Allah'ım ya. Şu ben bir kere oynamıştım. Bunlar gelince gıcık kapıyordum var ya.
Ben de oğlum ya çok gıcık kapıyorum.
Oraya yapma, oraya yapma, şuraya.
Dur.
Odun lazım.
Odun bayağı lazım kanka.
Bu şurası ne?
Aha dur lan dur. Dur Hamet.
Aa.
Aldım. Uyu kavanoz falan verdi.
O kavanoz var ya, çok önemli.
Kav kavanoz derken şundan verdi ya.
Ha.
Şu sol üstte sunun yanında böbrek değil. İşte böbrek diyorum.
Şu ne?
Bu.
Şurada bir şey var ya.
Bu mu?
Hı hı.
Bu ne? Oy, oyunun başında verdi.
Ha. Tamam tamam. Bunun videosu var.
Ama ben şey istiyorum. Enes Batur'un hayatta kalma oyununu istiyorum ya. O nerede?
Aynen. Aynen çok güzel.
Bu adada doğuyor. İşte şeyini
Adada doğmuyorsun. Uçakta.
uçakta adaya atıyorlar seni. Atıyorlar derken uçak düşüyor.
Hayır, gemide. Gemide duruyorsun. Adaya doğru gidiyorsun.
Biliyorum oğlum ya.
Üst. Kafandaki şey ne lan?
Bilmiyorum bir yerde çıktı ya.
Büyüt.
Ağaç parçasını alamıyor muyuz? Aldık.
Oraya yapma. Şurada vardı. Tamam. Oo çok büyüdü. Çok büyüktü. İki tane, üç tane şey alabiliyorsun ha. Arda arda.
Ben buraya şey yapacağım kanka. Buraya bu.
Büyüteceksin.
Ay ben bunları şeyden nasıl kaldıracağım yerinden?
Bilmem. Adaya gitsene bir tane.
Gidilmiyor. Fufu da benim videolarımı izliyor. Bugatti'yi almamda sen yardımcı oldun değil mi?
Evet.
Fufu yardımcı oldu. Abi ben bunları nasıl kaldırabilirim ya?
Ver. Biliyorum. Ver.
Bekle la. Hayır ya.
Ha, geldi geldi.
Gelmedi. Boş gösteriyor.
Şu adaya gideceğim. Bakın ok şurada. Bunları diğer tarafa taşırsam.
Uykusuzluktan öleceksin ha.
Yo, uykusuzluk öldürmez.
Ka- karnım birazcık acıkmış.
Çıkmış bir şeyler yiyek mi?
Ye. Tamam yeter o kadar. Yeme bir tane daha. Beş tane var, güzel. Balık da var. Balık da karnını doyurur zaten.
Ama balığı nasıl pişireceğim?
Pişirme şey yapacaksın.
Aa,
Bak sağlık kiti.
gerek yok da başka yok mu?
Video izleyip hepsini alıyorsun. Suya atlasana bir.
Köpek balığı geliyor.
Nerede?
Atlayacağım. Şurada oğlum köpek balığı geliyor. Şu yukarıda. Ay ben, ay ben bunları nasıl taşıyacağım? Çiğ oldum ben bunlara ya.
Ver biliyorum ben.
Nasıl?
Çık buna. Ona basma. Ya.
He şey yapak o zaman bir bası tutak.
Yok ama. Ben eskiden yüklemiştim, öyle oluyordu.
Bari bir tanesini taşıyak Allah'ım ya. Ben buraya şey yapacağım. Hadi gel.
Hadi gel, hadi gel, kalbim çok.
Hadi. Yemiyor mu lan?
Atlasana bir öldür bir.
Git ya.
Ah ah. Oh geldi.
Aslında şuradaki yukarı şey aç.
İki tane.
İki. Oğlum bu da ne? Verdimen yapacağım.
Kıracak, onu kırıyorsun. Yok. Heh bak öyle.
Sistem ben buldum zaten. Çeviklik mi lan Zula?
Tam kafadan.
Tam kafadan var ya.
Ben buraya ne yapacağımı söylemedim.
Büyütsene birazcık. Birazcık büyüt.
Bu ne lan ha? Yok büyütmeyeceğim.
Odun.
Ver, verdimen yapmaya çalışacağım.
Merdiven. Yukarı, yukarı çıkacaksın yukarı. Şimdi yukarı yap. Onu oraya yap. Koy oraya. Şimdi yukarı çıkacaksın.
Mal değilim.
Şimdi yukarıdan odun şey koyacaksın. Yok. Oraları inşaat edeceksin.
Dur lan bir şunları alayım lan. İnşaat edeceğim. Biliyorum ben inşaat etmeyi.
Et o zaman inşaat.
Edeceğim. Bunda ilk şeyler yapayım da ondan sonra bütün şeyleri toplayayım bir çalı eşyaları. Biraz dolsun da. Sinek uç.
Yukarı çık da yap. Hı. Koy oraya.
Çok güzel olacak oğlum ya. E
Oraya koyun mu? Heh, bak yanına. Dur lan oraya değil.
odun odun bitti herhalde. Bekle bir bakayım bir. Lan. Ben öyle sana lan. Hayırdır lan? Bak bir canın gel kaldı. Gelme vallahi vururum kafana. Vallahi bir can kaldı ha adamın. Ay köpek balığının.
E yapabilirsin.
Oha var lan. Tamam dur yapak şurayı.
Ya oğlum oraya yapılmıyor. Bak bak oraya.
Verdimen var aşağıda.
Merdiven var aynen doğru.
Ben nasıl?
Su yap.
Ya köpek balığının ambarını gösteriyor. Köpek balığı neredesin? Gel buraya. Abi nasıl yapacağım?
Aa ver ver.
Ha şöyle. Şu yukarıda anladım. Anladım, yapabildiğim kadar yapacağım. on beş dakika sürmüş lan. Bu bölüm uzun sürecek arkadaşlar. Çok üzgünüm. Şöyle çıkmaya çalışsak kafamız değiyor mu? Değiyor. Çıkamıyor muyuz? Çıkamıyoruz.
Oraya yapma.
Aşağıdan yapacağız.
Orayı yap, oraya yapma. Şuraya yap. Bak şuraya yap. Oraya değil lan.
Nereye nereye?
Şu yan tarafını. Ha, oraya yap.
Dur lan elini çek kör.
Yok ya, olmuyor. Sadece buraya alıyor. Aa, yaptın. Çıkamayacaksın şimdi.
Çıkamayacağım mı? Bunu kullan.
Kıracaksın. Kıracaksın.
Kullan, kırmayacağım. Aa, kullanamıyorum. Ses ol. Kullanamıyormuşuz. Bunu yap yapabilen varsa bize atabilir mi? Buldum buldum.
Aa, nasıl?
Koyduk ya. Koyduk ya. Koyduk ya.
Bulamadı.
Buldum. Ben buraya şey koyacağım merdiven. Hemen oraya da yapacağım. Merdiven böyle mi çıkılıyor lan? Peki şey yapayım verdi ver, merdiveni.
Ha, buldum.
Ha, köpek balığı geliyor ha.
Buldum buldum. Merdiveni şuraya koyacaksın. Al merdiveni. Merdiveni getir buraya.
Bir sus lan. Verdim, merdiveni getir, merdiveni getir, merdiveni getir, merdiveni getir.
Oraya koymayacaksın. Şu, tam şuraya koyacaksın.
Nereye? Şuraya mı? Şuraya mı?
Hayır lan, ver bana. Ver bana.
Al yap. Akşam oynuyor. Hadi ver ver. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bay bay. Bunu diğer bölümde yaptık. Yapacağız. Bay bay.